Akciğer kanseri, normalde akciğeri oluşturan hücrelerden bir kısmının farklılaşarak ve çoğalarak bir kitle yani tümör oluşturması durumudur. Bu kitle önce akciğerin kendi içerisinde büyüyebilir ve maalesef daha sonra karaciğer, böbrek, kemik ve beyin gibi diğer organlarımıza yayılabilir. Akciğer kanserinin en önemli nedeni sigaradır. Bunun yanı sıra asbest, eriyonit gibi çevresel risk faktörleri ve ailesel yatkınlık da söz konusudur. Akciğer kanserinin en önemli bulguları öksürük, nefes darlığı, balgamda kan görülmesi, halsizlik, iştahsızlık, zayıflama, ses kısıklığı, kimi zaman da bası yaptığı yere göre değişen boyunda yüzde şişlik en önemli bulgulardan biri olabilir. Akciğer kanserlerini iki büyük grupta topluyoruz. Küçük hücreli ve küçük hücreli dışı grup. %80'i küçük hücreli dışı gruptur ve tedaviye daha iyi yanıt vermektedir. Akciğer kanserinin erken tanısı tedavi başarısında çok önemlidir. Evre 1 ve 2'de radikal cerrahi tedavi mümkündür. Daha ileri evrelerde radyoterapi ve kemoterapi devreye girmektedir. Sigara içiyorsanız ve bu tip şikayetleriniz varsa bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmanız gerekir. Fizik muayene, akciğer grafisi ve bilgisayarlı tomografi en önemli tetkiklerdir. Ve daha sonra tümörün patolojik tanısının konabilmesi için bronkoskopi planlanması gerekir. Akciğer kanserinden korunmada sigarayı bırakmak en önemli faktördür. İyi günler.